Şeyi de açayım. Oh mis. Tamamdır. Bunu da açtık.
Yayını ortalamışsın, güzel, tamam. Şu an çok hoş duruyor yayın. Evet.
Kaydı da açtım kanka.
Devam edelim.
İnşallah kayıt eder.
Tamamdır. Buradan YouTube'a haydi.
YouTube'a da selamlar buradan. Şunu silelim. New Campaign diyorum. Ve sana davet ediyorum kardeşim. Lobiye davet et. Hadi bakayım gel. Hadi bakayım.
Hemen gel.
Hem kanka şu teleport var ya. Teleportu oyunun başında bug yaparak alabiliyor musun?
Hı hı. Davet alabilir miyim ya? Davetini kabul edemedim.
Onu almaya çalışalım.
Bug yapıp, bug yapıp, bug yapıp. Okey.
Bug'ı da şeyle yapıyor musun?
Nasıl bug? Buraya nasıl gitmemiz lazım? Haste de mi?
Yok. İleride bir tane taş var. Onun oradan önüne şey diziyorsun. Bomba diziyorsun. Bombaların üstüne basarak uçuyorsun.
Uçuyorsun sonra.
Oraya düşüyorsun.
Okey. Davet alayım.
Attım kanka. Join et diyor zaten.
Yo şu an. Ha. Yo.
Düştün. Allah Allah.
Aa, ben gelmişim demek. Dur.
<clears throat> Alt tab yapma ya. Gerek yok.
Ha, connecting diyor.
Ha.
Evet. Joinlendim.
Evet, tipini değiştireceksen değiştir, hemen başlayalım. O zaten yapmışsın.
Hazırım.
Başlattım.
Let's go. Ha, başından oynadı.
<sighs> Kanka bence daha güzel olacak ya, ben sana diyeyim.
Olsun olsun. Sıkıntı yok.
Ben burayı geçiyorum. Sadece buraya geçiyorum.
Aa, İngilizce. İngilizce mi? Yo. Yine Almanca konuşacaklar değil mi? Cugudi bugudi.
<laughs>
Ne diyordu bizim o druid tarzı olanlar?
Şibele Bey. Ne öyle bir şey diyor değil mi? <laughs> Şibele Bey.
Şu an onlar TikTokçular.
Kanka biraz mikrofona yaklaş istersen.
Tabii tabii.
Geçeyim mi?
Ah birader geç geç. Çok konuşuyor.
Geçilmiyor.
Abi, çok konuşuyor, boş konuşuyor ya. Evet evet. Tabii tabii. Toby John'un vampir değil. Ah!
Aa ne oldu?
Kostümüm aktif olmadı.
Aa ne oldu? Kanka galiba oyunun başında öyle ya. Neyse aktif olur.
Öyle mi? Hı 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 hı.
Bununla konuşmuyoruz zaten.
Konuşmayın. Hep speedrun yapıyoruz burada, konuşuyorlar hala ya. Koş nereden?
Bilmem.
Düzde.
Acaba burada büyü bulabilir miyiz lan? Bir dakika.
Burada büyü falan oluyor muydu? Bak bak burada da yollar var kanka.
Peki ayrı yerlere gitme aldım salak. Gidemiyorum.
<laughs> Gel kanka.
Yanında kapı var gördün.
O kapıdan girilmiyor. Ama şurada falan bir kitap mitap bulabiliriz bence. Var mıdır? Hiç bakmadım öyle.
Yemek çiğ.
Cheese. Ya büyüye git ya ruhsuz.
Ne boş yap.
Gel kankam gel. Buralar bize göre değil gel. Yürü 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 yürü. Şu aşağıdan mı gidiyorduk? Aynen aşağıdan gidiyoruz kanka gel. Aşağıdan gitmeyelim. Hadi bir uğraş.
Aha mas.
Uğraştığımıza uğraştığımıza değmeyecek değil mi?
Oturuyor büyücüler. Yanıyor muyuz peki burada? Yanmıyoruz.
Yok kankam yapmıyoruz.
Kalk lan.
Neither do it.
Beni bekle. Beni bekle.
Koş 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 koş. İmam Hatip çıkışına geldik arkadaşlar. Tamam burayı biliyoruz zaten.
O. Surrender. Oh. Evet. Çok iyiyiz. <laughs> Ay ne oluyor? E ben nerede?
Safe word is banana kardeşim. Hadi yürü.
Aa, Safe Word'u aldığımıza göre.
Al bakayım kılıcını.
Anne benim kostümüm nerede?
Can bas kendine can. Kılıçla mı almamız gerek? Tamam. Kes kanka.
Beni de kesme istiyorsun.
<laughs> Seni de keseceğim. Şimdi de yak diyor kankam. Nasıl yakılıyordu ya? Aa, unuttuk kankam ya. Böyle mi yakılıyordu? Bak bak. <laughs>
Lan.
Şibili bey. Kanka yanınca söndüremeyiz kendimizi. Su yok şu an dur. Yapma. <laughs> Yapma yanıyoruz.
Çok mu zekiyiz ya? Biz bu oyunu daha önceden oynadık mı sanki?
Allah Allah.
Yok ya, ne oynaması?
Bana da öyle geldi ama.
Yok yok.
Bana değil bak hala bana yapıyor.
<laughs>
<laughs> Oyunun başından sonuna kadar bana yapacaksın değil mi? Kankam şimdi suya yapma dur. Şimdi suya girdik. Kurulanmamız lazım. Kurulandık. Böyle kanka böyle ikisine birden.
Yaktım ben çoktan zaten.
Arcane. Bir canımı yenileyim de.
Aa, Haste'i öğrenemedik daha bak şey oluyor.
Yok kanka, onu ben de denedim. Kitap falan, o kitabı illa bulman gerekiyormuş.
<laughs>
Onun bir zorunluluğu var bildiğin ya.
I get it.
Kayarak.
Lan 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 ben kaldım. Lan lan.
Gel kankam. Gel kankam.
Ya Mustafa. Ya.
Kankam önden önden.
Oğlum çık lan.
Önden önden gidiyordum işte.
Kitap kitap kitap. Haste mi?
Aynen.
Oley be. En sevdiğim.
Geçemedik.
<laughs>
<laughs> Neyse lan, son anda var ya. Orada bir summon bug dedi bana ama. Neyse. Tamam kankam, sen önden önden kes.
En sevdiğim büyü.
Şunu atayım.
Koş koş, speedruncıyız biz, koş.
Aynen kanka, şu an zaten bildiğimiz yerler olduğu için.
Aynı anda ultimate. Ben soldan sen sağdan. Ya da sen soldan ben sağdan.
Kanka şu soldaki ipi kessek yetiyor kanka.
Gerek yok, gerek yok. Aduket çekeceğiz hadi. Aduket. Ya kanka.
Heh,
Aduket çak. Hadi.
al. İstediğin olsun.
Allah!
Al istediğin olsun.
Geber lan. <laughs> Oley be. Uuu, zırhı aldım.
Tamam, buraları biliyoruz.
Uuu.
Geç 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 geç.
Merhabalar. Bu ne yapıyor?
Ya gel ya gel.
Kusura bakmayın ama bizi buradan atanları... Ben öldürecektim büyücüleri.
Us.
Oo.
Heh, benim <laughs> bir anda böyle çıkıyorlar değil mi?
<laughs> Kardeşim.
Böyle o elindeki ne senin? Psikopat herif. Sen sen bensiz ne yaptın lan?
Allah! Allah!
Kanka dur.
Allah!
Kaldırmayı bulamadık hala, gel.
Deliririm ben.
Ben yanıyorum ya bir de.
Mustafa.
Ben yanıyorum ya bir de.
Mustafa elimdekine bak. Aman.
Buralarda şey vardı değil mi? Bir şeyler. Bak bağırma sesini duydun mu?
Aynen buz kullanacağız biz. Evet, o kimin bağırma sesi?
Hadi bakayım. Acaba kim?
Bizim değil mi o bağırma sesi? Mantıken.
Bizim değil de bizim düşürdüğümüz adamın sesiydi herhalde.
Niye bu kadar yavaşım?
Yuhuu.
Lan önüme. Lan.
Kanka sen de arkadan yapacaksın yani.
Kaldır.
Kaldırma yok.
Revive'lar mısın?
Cidden yok kanka artık.
<laughs> Şu harekete bak, kaya kaya gidiyor ya. Hadi büyük yapacaktık.
Büyüğümüzü yapacağız şimdi bekle kanka. Bakayım kaldırabiliyor muyum?
Buradan mı uçuruyoruz?
Aa, kaldırabiliyormuşum lan.
Kaldırabiliyorsun tabii. Şimdi bomba arkana ve neyle yapılıyordu?
Gel kanka da buradan değil.
Ben iyi yıllanamıyorum.
Sen niye harbiden heal'lanamıyorsun?
Niye? Buz olduğumdan dolayı mı? Bakın niye az yıllanıyorum ben? Karakterden dolayı mı acaba?
Olabilir. W'ye basıp kendine bir can bas bakayım.
Kesin zor ölüyorum. Ha, benim zaten yıllanmam şeyim var galiba. O yüzdendir.
Otomatik diyorsun.
Onu demek istiyorum. Millet. Anam anam oğlum buzu tam da geçerken.
Tamam. Tamam.
Ha, checkpoint de doluyor zaten.
Şuradan kanka buradan. Bak şimdi.
Buradan mı?
Bekle bir. Sen çekil.
Oha.
Sen çekil. Nasıl yapılıyordu? Önce bir kendime kalkan basayım. Şöyle uçurmam lazım kendim işte ama. Çok iyi.
Nereye uçacaksın?
O yukarıya doğru direkt köprüye.
O yukarıya bu taraftan gidersin.
Dur kankam.
Yani o yukarıya... Dur yanlış bastım. O yukarıya bu taraf.
Bekle bir çekil.
Ben de bomba koyayım. Çift bomba olsun.
Ay yanlış şey koydum ya. Çift bomba değil kanka olay. Olay şey.
Tamam, iki bombaya bas. Uç işte.
İleri ileriye doğru diz. Tamam tamam şimdi hatırladım. Çekil. Lan.
Aa.
Şafak ya. Geri gidiyoruz değil mi? Ya Şafak ya.
<laughs>
Alamadık al işte.
Gittin. Git. Ya ne var?
Neyse tamam teleportsuz oynayacağız artık ne yapalım.
Özür dilerim.
Ben sen 2 dakika bekle dedim yani değil mi?
Ne yapayım?
Evet, ben büyü yapmıyorum abi artık. Gerek yok bence.
<laughs> Kanka goblinler ateşe karşı dayanıksız diyor. Altta yazdı. Gördün değil mi? O yüzden ne yapıyoruz? America! Fuck yeah!
Vuramıyorum.
Güzel.
Demokrasi getirdik.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Koş, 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 koş.
Koşuyorum. Geliyorum.
Ah, greetings sir. Ah, greetings. Aha. Kanka ne yapacağını biliyorsun.
America, fuck yeah. Dun, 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 dun.
Kanka suladım ben.
Giderken arkamıza bir bakalım, belki bir şey olur.
<laughs> Değil mi?
Yalan söyleyen hangisi lan, vur şunu. Beni bak lan. Lan Mustafa gitti lan.
Yanarak gidiyorum ya bir de. <laughs>
Mustafa. Mustafa beni bekle Mustafa. Ama Mustafa beni bekleme.
Ve neydi? Ve maceracılarımız.
Şu. <laughs> Gördüm.
Beni bekle lan.
Yeter lan. Abi benim ara tuşum ne? Elimde asa var o kadar. Konko. Did you see that? Geliyorum. Ya Mustafa çıksana önümden ya.
Küstüm.
Mustafa çık. Allah.
<laughs> Sakin ol. Beni de öldüreceğim var ya.
What kind of büyücü is this?
Büyücü büyücü değil şey. Savaş makinesi sanki.
Kanka.
Kanka ben sana diyorum ya, silah bu oyunu çok bozuyor yani.
Kardeşim. Ne yani? Ne yapalım? Kullanmayalım mı? Büyücü mü görmek istiyorsunuz lan? Allah. Oha.
Psst.
Lazerim. O.
Ben öldüm.
<laughs> Mustafa.
Kaldır.
Mustafa. Mustafa.
Ya kaldır kaldır. Tamamdır, hadi gidelim. Koş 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 koş.
Nasıl koşuyoruz?
Koş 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 koş. Teyze.
Aa, burası.
Sus lan. Goblinler buradaymış. Vallahi de. Ulan var ya.
Silahımı bıraktım. Almak istersen alabilirsin. Ben...
Hayır, hayır. Oh! <laughs> Hayattaki en kolay bilgiyi az önce yapmadım. Bombaya ateşle yaklaştım ya gittim.
Ah, bomba var altında. Aa! <laughs>
Kankam kaldırsana. Biz mefta olduk birazcık.
Hemen kaldırıyorum hocam. Kalkınız. Burada bir çekiç var. Bu çekici kaldıran... <laughs> Lan bir şey söyle.
Hadi gidelim. Bu çekici kaldıran. Evet.
Evet. Kaldıran. Vlad Bey.
Ölür müsün? Ölür müsün?
Hızlı hızlı hızlı. Speedrun. Speedrun.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben bir cam basaydım kendime keşke. Kanka gel ya. Sulasana şu adamı. Sen bak yakıyorsun.
Allah.
Çok iyi.
Hallettik.
Devam et.
Dayı ne bakıyorsun?
Ne bakıyorsun dayı dayı? Goblinler orada.
Anam o kim? Amerika fuck.
Kanka beni de yakıyorsun biliyor musun o silahla? Birazcık sakin ol.
Efendim?
O silahla beni de yakıyorsun. Bana da geliyor mermi ya.
Umurumda mı kardeşim?
Çok iyi. Bana değil. Aga what kind of ya ha? What kind of ha? Helal.
Manyağım ben. Deliyim ben.
Ya sal. Kanka bana ateş etme. Bırak şunu.
Ben.
Sus lan. Sus. Al öldüm. Yanlış skill'e bastık ya gidip.
<laughs> Kalksana lan Musti. Ya git yeter be. Kalkmadı mı lan? Kalk.
Aha.
Hayır ya. Lanet olsun. Hepinizden nefret ediyorum. Lanet goblinler. Bak yanında bir tane var.
Evet kankam. Haydi yürü. Koş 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 koş. Alima.
Emergency teleport.
Aynen. O güzel olur bak. O bana lazım işte. Şunu bir dikeyim ben. Ben şunu bir güçlendirip geleceğim hemen.
Hop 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 yavaş yavaş.
Sallan.
Nü, Nilüfer buldum.
Adamda Nilüfer kapat şeyi var zaten. Dur.
Damage yemiyorum kanka.
Yemiyor musun? Nasıl lan? Şurası bitsin de geleceğim. Heh.
Canıma bakar mısın? Bana vurmaya çalışıyorlar genellikle. Fazla tankım galiba. Mustafa'cığım elektriği bas kardeşim.
Basıyorum.
Ya bir bırakın beni.
Kanka o adamda şey var. Heh, tamam şimdi keseriz. Aa, o da bana vuruyor lan.
Diyorum. Halil Hallettim. Woohoo. Let's go.
Devam ki. Hadi bakayım.
Evet.
Devam et abicim. Devam et. Koş. Durmak yok. Ya ne konuşuyorsun lan? He, ne konuşuyorsun oğlum? Ne konuşuyorsun lan? Çok iyi. Aa. Çok vurdu. Abicimiz bize çok vurdu. Bak kanka direkt bana sıkıyorsun. Bir dur ya. Ne oluyor? Bir tane daha geldi. Bunlar bir sürü kanka. Kanka bizim eski taktik ya. Gene yap. Sula geçsin. Bak atıyorum ben taşı. Bak bu kadar. Adam öldü direkt kanka ya. Uğraşmaya değmiyor ya. Devam. Burada bir şey yoktu değil mi kanka? Biz girmiş. Aa yok varmış. Gene aynı. Klasik. Mis. Aç bakayım burada ne var. Uuu. Nereye düştüm ben? Ne oldu bana? Kaldırsana beni. <laughs> Kanka ne oldu bana? Kanka. Kapağı açtım. Şafak sen konuşuyor mu?
Merhabalar.
Heh. Az önce siz.
Ben de konuştuğumu zannedip mikrofonumu kapamışım.
Sen ciddi misin?
Evet. <laughs> 2 saat konuşuyorum zannediyorum. Abi bak yine geldiler. Lan geberen. Burn them all. Ah.
Peki spam yaparak oyun gitmemiz. Kanka ben yanıyorum ben.
Aa, ne var?
Ben yanıyorum ben. Yakma beni.
Bana baksana.
Sen yürümeyi unutmuşsun kanka.
Ay pardon. Haste basacaktım.
Aslında yanındaki arkadaşına haste basmak falan güzel olur.
Ya Jormungandr'ı biliyoruz. World Snake. Öyleymiş. İskandinav dilinde Jormungand mı? Öyle bir şey deniyormuş World Snake'e.
Worst Snake.
Dünyayı saran bir yılan var ya işte.
Var mıymış?
Aa, bunu sadece face'inden vurabiliyorduk değil mi? Sıkıntı yok baba.
Var mıyım? Kanka gene sulayalım adam.
İndiririm.
Hadi bakayım. Olmuyor mu? Sulayınca olmuyor mu? Oluyor işte.
Ama abi sen senin o ağzını vururum ha. Canım gitmiyor ki.
Kanka yakmak yerine sulasak sonra dondursak. Bak şu an mesela ıslak.
Uf.
Bak sula aynı zamanda ben. Bak ben suluyorum sen buz yap hemen. Heh, gördün mü? Taş at şimdi. Taş at oğlum taş. Yakıyorsun öyle adamı. Allah Allah.
Tamam ya.
Kanka ateş etme. Anladın mı? Ateş etme şu anda.
Tamam tamam tamam.
Deli edecek adam beni ya.
Allah yerine.
Bak suyu açtım ben. Nerede o? Heh geldi.
Sulayalım lütfen.
Buz. Heh. Taş at.
Semiallahu limen hamide.
Bak öldü. Kaldı öyle hatta.
<laughs> Ne oldu?
Öldü kankam.
Kanka hallettik lan.
Gördün mü? Bu kadar basit işte yani.
Aa.
Al işte ya.
Ay gidemiyorum.
Level complete.